Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar yeni bir başarım videosu anlatımıyla karşınızdayım. Yaklaşık 2-2,5 senedir yoktum. Oynamıyordum, bırakmıştım yani video paylaşımını. Yeni gelen haritadaki Rondo Kaşifi başarım görevini anlatmak için sizlerle beraberim. Lafı fazla uzatmadan direkt göreve geçelim. Şöhret kısmında en altta Rondo Kaşifi görevimiz var. 4 alt kademeden oluşuyor. Birincisi, bir kez acil durum siper fişeği kullan. Loot yaparken karşınıza çıkıyor bu. Onu kullandığınızda önünüze 2 adet siper beton çıkıyor. İkinci görev Rondo'ya yeni gelen JS9 silahı. Gerçekten çok etkili bir silah. Uzi'den daha etkili diyebilirim. Çok seri bir silah. Ben çok beğendim açıkçası. Üçüncü görev Rondo'da Rondo muhafızını yen. Bu Rondo muhafızları nerede? Ben aslında asıl amacım bu Rondo muhafızının size haritadaki yerini göstermek. Ben uzun zaman aradım, sonunda buldum. Sizlerle de paylaşmak istedim. Dördüncü adım ise Rondo haritasında 3 defa kazan. Rütbeli mod ya da rütbesiz mod fark etmiyor. Herhangi bir modda 3 defa kazandığınızda Rondo Kaşifi başarım görevini tamamlamış oluyorsunuz. Hemen oyunumuza geçelim. Muhafızların bulunduğu noktayı size göstereyim. Fırsat verirlerse bir adet de muhafız vuralım ve videomuzu sonlandıralım. Umarım hızlı bir maç bulur. Fazla bekletmez. Videoyu da çok fazla uzun tutmak istemiyorum. Evet. <clears throat> Sizleri bir konuda uyarmak istiyorum. Rondo muhafızlarının olduğu yer normal NPC botlara ziyade daha fazla damage vuruyorlar. Birkaç tane birden üstünüze gelebiliyor ve çok rahatlıkla sizi öldürebiliyorlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel yakın geçiyor. Buradaki altın alışveriş sepetini görüyorsunuz. Lo Hua Ying'deki altın alışveriş sepetinin olduğu noktada muhafızlar mevcut. Ve burada muhafızları öldürüp çantalarındaki paraları topladığınızda oradaki alışveriş merkezinden drop silahlarını alabilirsiniz. Ayrıca muhafızın birinde de MG var. Onu da öldürüp MG'sini elinden alabiliyorsunuz.
Ama dediğim gibi tek başına biraz zor oluyor. Muhafızlara ayrı damage vuruyor ve biraz kalabalık oluyor orası. Diğer oyuncular da geliyor çünkü. Yakın geçmesi bizim adımıza çok iyi. Oraya yakın bir noktaya atlayıp hemen bir silah bulup bir tane muhafız vuracağım. Ve onların yani büyük ihtimalle de orada öleceğim. Çünkü onların vurduğu damage'e de siz de şahit olacaksınız. Çok sağlam damage vuruyorlar. Uzun zamandır video çekmeye çekmeye video çekmeyi de unutmuşum. Bu herhalde 13 ya da 14. denemem. Umarım bunda başarılı olurum. Evet, şu gördüğünüz nokta tapınak gibi yer. Rondo muhafızlarının bulunduğu nokta. Hemen buradan bir silah alacağız. Ve karşıya geçip bir adet Rondo muhafızını öldürdükten sonra videomuzu tamamlayacağız. Kask, yelek, el bombası. El bombasına ihtiyacımız yok ama olsun. Hemen bir silah bulalım. Evet, güzel. Bir tane, evet, yeni silahımızı da bulduk. Hemen geçelim karşıya. Botumuz da geliyormuş. Ayağımıza kadar geldi. Tabii bizim onunla işimiz yok. Hemen bir tane muhafızımızı vuralım. Videomuzu daha fazla uzatmadan, sizlerin de değerli vakitlerini almadan videomuzu tamamlayalım, sonlandıralım.
Gördüğünüz gibi Loading'de, evet, muhafızın biri geliyor. Bunu vurduğunuzda görev tamamlanmış oluyor. Bu arada vurduğu damage'i de gördünüz. Çantasından çıkan parayı da göstereceğim ama fırsat vermiyorlar. Evet, görüyorsunuz jeton dükkanı diyor. Bu parayı da alabilirsiniz böyle. Evet, MG olan botumuz da orada. Yani muhafızımız. Görüyorsunuz. Evet. Burayı da vurduk. Kaskımızı aldık. MG silahımızı da aldık. Gördüğünüz gibi. Neyse, videomuzu fazla uzatmayalım. Bu görev başarılı oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar dilerim.